Arkadaşlar aşımızı yaptık. Onun videosunu inşallah hazırlayacağım, atacağım. Biraz uzun bu video. Ee, işte üç dört gün oldu. Beşli karma aşımızı yaptık. Evet. Bresselerimiz yumurtaya başladılar arkadaşlar. Klavuz atmaya başladılar. Şimdilik e, daha bresselerimizi ayırmadık. Ama e, biraz korkak hayvanlar. Bresselerimiz artık e, yumurtaya başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş hayvanlarımız da verime girmeye başladılar. E, beşli karma aşımızı yaptık. Çok faydalı oldu gerçekten hayvanların. Gerçekten e, durumu iyice netleşti. Sağlık sorunları falan, yani vücudu uyardık. Hazırlıklı olun dedik. Vücut da e, sinyali almış e, gördüğüm kadarıyla. Bu kızımız da yumurtlayacak. Bakın arkadaşlar, yatmış buraya. Bunların yeri tabii ki burada değil. Evet. Hayvanlarda tam istediğim şekilde arkadaşlar, çok şükür iştah patlaması var. Biz de zaten bunu istiyoruz. Ee, bakın. Burayı daha bölmedim arkadaşlar. Bakın feriklerimiz yumurta dizmeye başladılar. Ee, bunlar civcivden büyüttük. Bunlar hepsi büyüttüler. Benim bir e, feriğim var arkadaşlar, bakın. Bu, bu benim kankam. Bu benim yanımdan hiç ayrılmaz. Bunun bana karşı bir e, şeyi var. Nereye gitsem peşimden geliyor. Hiçbiri gelmiyor ama bakın o geliyor peşimden. Bakın arkadaşlar. Beni takip eder bu. Bakın buraya kadar geldim. Şimdi birazdan koşup gelecek dedim ama utandıracak mı? Ne yapacak bize? Gel. Heh. Gel kızım. Gel bakayım. Gel kızım gel. Al bakayım sana yem vereyim biraz ha. Ha, al bakayım ha. Hadi ye, yerden ye. Bu hiç kaçmaz benden. Bizim karma karmalardan aldığımız tepeli, büyük ihtimal bunun e, babası kremlek vardı. Kremlek barın altından gelme. Özel bir tavuk tek. E, bir tane çıktı bundan. Çok uysal. Yani benim kankam bu. Bakın. Hiç kaçmaz. <laughs> Sanırım yumurta da diziyor. Evet. Bu çok güzel bir hayvan. Bir cinsi yok arkadaşlar. Ha, e, kırma diyebiliriz ama mesele değil. Zaten bizim karmaşık e, ekibimizde büyüyecek hayvanımız. Tavukların içinde benden tek kaçmayan bu.
Ha kızım, ha? Gel bakayım. Gel bakayım ya. Gel kızım. Ha? Ha da yem var işte. Ağzına. Evet. Evet arkadaşlar. Rırlarımız son durum. Bunlara takviye yem girdik. Rırlarımız inşallah bu sene üretimi başarabilirsek bunlardan güzel şeyler, güzel yavrular alacağız arkadaşlar. Evet. Dur kızım. Evet. Australoplarımız. Bunlar şu anda yoğun tüydeler arkadaşlar. Bunlardan da yumurta şu anda alıyorum ama tüydeler. Biraz daha kendilerini toparlasınlar, tüyden çıksınlar. Bunlara da takviye girdik. Biraz daha bunlar düzelsinler. Bunları da inşallah makinamızda yumurtalar yerlerini alacaklar. Evet kız. Ne yapıyorsun? Ha. Buna bir isim koymadım ama belki bir isim de koyabiliriz arkadaşlar. Önerileriniz varsa buna bir isim koyalım. Çok uysal bir hayvan. Yani hepsinin içerisinde bir tane bu var. Uysal. Kızım bak bak. Desenleri olsun. Tepesindeki bakın tepe olsun. He kızım. Evet arkadaşlar, buna bir isim koyalım. Düşündüğünüz bir isim varsa çok uysal. Bakın. Yemin özel yaptığım yem, bu karışımı size videoda anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik içeriğini söylemiyorum. Çok özel bir yem yaptık. İçerisinde hemen hemen on on beş çeşit karışım var. Evet arkadaşlar. Kızım. Gel bakayım gel. Hı. Evet arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Daha detaylı videolarımız inşallah geliyorlar. Sağlıcakla kalın.